Kızı nerede? Kızı nerede?
Kızı da işte iki tane karı var ya.
Efendim hayırlı uğurlu olsun. Sergimizi hayırlara vesile olması Dilekleriyle açıyoruz.
Sayın Valim.
Ya Allah.
Sayın Valim. Efendim. Sayın Başkan.
Destek.
Kerem Paşa. Kerem Paşa. Buyurun Paşa buyurun. Buyurun buyurun lütfen. Girmeyin arkadaşlar. Gelin bu tarafa da gelin. Ha, tamam.
İşgalden kurtardığımız zaman bayrak direğimiz dikilir, bayraklarımız dikilir ve Cumhurbaşkanımıza da bilgi verilir orada. Ve işgal dönemi bittikten sonra orada düzenleme, planlama işleri başladıktan sonra Cumhurbaşkanımız ilk iş olarak işgalden kurtulmuş bölgelerinde ilk bayrağımızı dikildi. O da kurtulmuş olan illerimizden biri. Orada Cumhurbaşkanımız bayrağımızı Bu Sayın Valim, 44 günlük savaş döneminde sivil bölgelerimize atılan bombalar için bu Gence şehirdi. Gece insanların yattığı saatlerde orayı büyük roketlerle vurdular. Yüzlerce kişi, çoluk çocuk katlettiler. Toplamda 2914 şehit. Evet, en son rakam 2914. Karabağ, tabii 44 günlük savaşta 2914. Ama genel olarak bu Karabağ işgali başladıktan sonra 30 binin üstünde şehit. Ve halen de 4000'inden habersiz. Yaralı ki tarihi bir binadır. Ve bizim orada edebiyatımızın incileri ortaya çıktı.
Özellikle hedef alınmış.
Hedef alınmış. Aslında onların değerli hedef, bizim için değerli hedef ama onlar bunu dağıtırken sadece malzemesini kullandılar. Yani basit yaklaşım, basit düşünce teveccüh. Bu bizim camimizdir. İnşallah bunlar Ağdam'daki camimiz. İşgal döneminde 19 camimizin 17'sini katlettiler. Onlar için
Maşallah.
Karşı tarafta tam tersi, yoldan geçen gençleri yakalayıp zorla otobüse bindirip
Allah cesaretlerini artırsın. Bugün Büyükşehir Belediye'miz, Valiliğimiz, Erzurum Teknik Üniversitemiz, Atatürk Üniversitemizle beraber, bütün kamu kurum ve kuruluşlarıyla beraber kardeşimiz Azerbaycan Devleti'nin, devletimizin Sayın Başkonsolosu, eşi hanımefendi ve milletvekillerinin ve heyetini misafir ediyoruz. Neden bugün buradayız? Bugün, bu hafta Azerbaycan'ın haklı davası, haklı gururu olan, Türk milletinin haklı davası, haklı gururu olan Karabağ Zaferi'nin birinci yıl dönümünü hep beraber kutluyoruz. Bu bizim için çok önemli, çok değerli. Tek millet, iki devlet, Azerbaycan ve Türkiye.
Bu gururu, bu haklı gururu Erzurum'da, bölgenin merkezi olan bir vilayette, Dadaşlar diyarında kutlamak, bunu anmak, şehitlerimize rahmet okumak ve bu zaferi hep beraber anmayı istedik. Güzel bir program bir şeklinde başladık inşallah. Akşama kadar konferanslarla, diğer ziyaretlerle devam edecek. Ben Karabağ Zaferi sırasında hayatını kaybeden bütün Azerbaycanlı kardeşlerimize, şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Zaferlerimiz daim olsun inşallah. Biz Türk milleti olarak asla başka memleketlerin toprağında gözü olan bir millet değiliz. Ancak toprağımıza göz dikenlere de haddini bildirmesini de biliriz. Er veya geç hakkımızı almasını da biliriz. Yani kimsenin bir karış toprağında gözümüz yok ama bir çakıl taşını da hiç kimseye bırakacak bir millet değiliz. Bütün dünya bunu gördü Allah'ın izniyle. İnşallah bu tarihi Türk yolu dediğimiz yolda yaptığımız takdirde Azerbaycan'la, Bakü'yle ve bütün Türk devletleriyle bizi buluşturacak, kucaklaşacak yıllardır beklemiş olduğumuz o güzel projeyi de inşallah hayata geçireceğiz.
Arkadaşlar, öncelikle Azerbaycan'ın yaklaşık 30 sene işgalde kalan topraklarının geçtiğimiz sene 44 günlük bir savaşla işgalden azat edilmesinin birinci yıl dönümünü Erzurum'da Sayın Valimizle, Büyükşehir Belediye Başkanımızla, komutanlarımızla ve sizlerle beraber geçirmenin hakikaten büyük bir gururunu yaşamaktayız. Bu vesileyle Sayın Valimize, Büyükşehir Belediye Başkanımıza minnettarlığımı buradan sizin de iştirakinizle iletmek isterim. Çok teşekkür ediyorum ve bu birinci yıl zaferinin çok büyük bir önemi vardır. Çünkü 30 sene bekledikten sonra tarihte 200 illik tarihe dayanarak bir işgal dövrü yaşamamızın ilk defadır Azerbaycan adına işgalden kurtarma dönemine başladık. Malazgirt'ten başlayan, tarih yazan Türkler bugün Karabağ'da tarih yazmaya devam edirler. İnşallah bundan da sonra bizim olan bizim olacaktır. Detaylara girmiyorum Sayın Valim.
Sağ olun.
Demin Sayın Valimin de dediği gibi başkasının toprağında gözümüz yok ama bizim olandan da vazgeçmeyiz. Gerekirse canımızdan geçeriz ki bildiğiniz gibi 2914 şehit verdik. Ondan önce de binlerce şehitlerimiz vardı Karabağ işgalinin başından bu yana. Canımızdan geçeriz ama bundan sonra da torpaklarımızdan geçmeyiz, vatanımızdan geçmeyiz. Allah'ın izniyle Bu vesileyle Türkiye'ni Türkü Cumhuriyetlerle, özellikle Azerbaycan'la daha sıkı sıkı bağlayacak olan coğrafyamız açılacaktır. Cumhurbaşkanlarımızın da birlik beraberliğiyle büyük bir güce, büyük bir imkanlara ve söz sahibi olmaya ulaşacağız ki artık Türk dünyası olarak bu gücün sahibiyiz ve bunu herkes görür. Bu milletin, bu halkın bir neferi olarak gurur duyuyoruz. Bu halkın gücüne, bilimine, kültürüne ve en başlıcası insanperver olmasından dolayı da o gururu yaşamaktayız. Ne dedi Türkiye Cumhurbaşkanımız? Tarihte dedelerimizin yaptığından dolayı utanacak hiçbir şeyimiz yoktur. Bundan da sonra ne bizim yapacağımızdan ne bundan sonraki evlatlarımızın da yapacağından utanacak hiçbir şeyimiz olmayacak. Çünkü biz bu halkın, bu toplumun, Türk dünyasının insanlarıyız.
Çok önemli bir günümüz. Büyük bir mutluluğu, sevinci bir arada yaşıyoruz. Sayın Valim, Sayın Başkonsolosum, kıymetli eşleri, kıymetli Kolordu Komutanım, kıymetli Hazirun. Bizler tabii Türk milleti olarak içimizde bir yaraydı. 30 yıldır işgal edilmiş kardeş topraklarının geri alınması ne zaman mümkün olur diye büyük bir üzüntü içerisindeydik. Ama hamdolsun bugün birinci yıl dönümünü yaşadığımız Karabağ topraklarının geri alındığı ve büyük bir muzafferiyetin yaşandığı bir gün. Bu birlik ve beraberliğimiz ilelebet devam edecek. Şunu herkes bilsin ki bizim kimsenin toprağında gözümüz yok. Ama toprağımıza, topraklarımıza göz dikene de asla fırsat vermeyiz. Ölürüz, canımızı veririz ama toprağımızın bir santimini, bir karışını kimseye vermeyiz. Azerbaycan halkına, kardeş halkına buradan başarılar diliyoruz, mutluluklarını paylaşıyoruz. Bu mutluluk hepimizin mutluluğu, bu sevinç hepimizin sevinci. Bir daha dua ediyoruz. Allah bizlere böyle günler göstermesin. Hep mutlu olalım, mutlu kalalım. Huzur içerisinde yaşayalım.